Herkese merhaba arkadaşlar. Çok uzun bir süre olduğunu biliyorum. Arkadaşlar neden YouTube'u bıraktım veya da kanalı devrettim? Çok çok merak ettiniz. Ee, ben size herhangi bir şey söylemeden direkt gittim. Çok acele ve hızlı bir şekilde oldu. Bunun arkasından ikinci kanalımda ufak tefek videolar attım ama istediğim randımanı alamadığım için devamını pek fazla getiremedim. Yani şimdi soracaksınız abi neden peki, neden bıraktın diye. Arkadaşlar Osman da paylaşım yaptı, ben de paylaşım yaptım. Çok ciddi anlamda bir düşüşlerimiz oldu. Yani şu bir gerçek. Sonuçta sizin babanız evden çıkıyor, işe gidiyor ve para kazanıyor ve sizin geçiminizi sağlıyor. E bizim de geçimimiz buydu. E abi oturarak mı? Arkadaşlar sadece oturarak değil. Burada bin camı kapatmayı unutmuşum. Artık burayı kesmeyeceğim. Yallah yapıştır gidecek. Yani o kornayı takana da sormak lazım. Yani e, biz de burada saatlerimizi harcıyoruz. Ne video çekelim, ne içerik üretelim. İşte kapak fotoğrafıydı, montajıydı, editiydi, şuydu, buydu derken ciddi anlamda zaman kaybı yaşıyorduk. Ve e, oturup gerçekten Osman'la bunu düşünüyorduk. Ay ne çeksek acaba? Bu video izlenir mi? Ya o onu çekmiş de izlenmiş, bu bunu çekmiş izlenmiş, şu şunu çekmiş izlenmiş, buradaki bunu çekmiş izlenmiş. Ve biz kendi içeriklerimizi üretemez olduk. Yani kendi içeriğimizi aslında şöyle sevdiğimiz oyunu oynayıp izlenmediğini gördüğümüz zaman psikolojik olarak bir çöküşe geçtik. E bu da bize çok büyük bir eksi yönde geriye doğru iteledi. Ve bu şekilde bu şekilde bizim gelirlerimiz tamamen düşmeye başladı. Yani arkadaşlar sizin e, hani size diyoruz arkadaşlar sürekli bol yorum yapın, işte video like atın, videoyu atlamayın, sonuna kadar izleyin. E şimdi ben bu videoyu paylaştım, eminim bakın yani yüz yüz elli geçmeyecek bile. E şimdi diyeceksin ki abi biz seni çocukluğundan beri seviyoruz. Beni sürekli izleyen, çocukluğumdan beri takip eden arkadaşlarıma ayrıyetten teşekkür ediyorum. Ama bu iş gerçekten bizi çok yıpratmıştı. Yani Robux'lar dağıtıyoruz. Dağıttığımız Robux'lar bak gerçekten söylüyorum size. Öyle iki yüz Robux, üç yüz Robux değil arkadaşlar. Biz aldığımız zaman bin beş yüz, iki bin, on binlik, yirmi binlik Robux alıyorduk. Yani yatırdığımız para üç bin, dört bin T L para yatırıyorduk. Az para değildi. E yani bu sebeplerden dolayı da gerçekten çok büyük <laughs> psikolojik bunalıma girdik diyebilirim. Yani o yüzden bırakmıştık. Bilmiyorum bu videoda ne olur, nasıl bir yorumlar gelir, nasıl bir like gelir. Yani ona göre bir değerlendirme yapacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Saçları bir ara uzatmıştım. Gerçekten uzatmışım. Hatta şöyle omzuma kadar geliyordu. Ee, işten dolayı mecburen kesmek zorunda kaldım. İş yerimdeki bir problem değildi aslında. Ben kendim için kestim. Çünkü rahat edemeyecektim. O yüzden şimdilik gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.